Sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, bizleri affeyle ya Rabbi. Kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle Allah'ım. Bu müessesenin hayırlara vesile olmasını, ila yevmil kıyam hafızlık müessesesine damga vurmasını nasip eyle ya Rabbel alemin. Yetişen talebelerinin dünyanın dört bir yanında Kur'an eğitimi vermelerini, akademik camiaya fayda sağlamalarını sen nasip eyle ya Rabbi. Vatana, millete, devlete, ümmete hizmet edebilmeyi, anne ve babalarına muti olmayı bu evlatlarımıza nasip eyle ya Rabbi. Bu evlatlarımıza eğitim verecek hocalarımızın gayretini, himmetini artır Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bu müessesenin oluşmasında emeğe geçen tüm kardeşlerimizden sen razı ol. Dünya ve ahirette izzetlerini artır ya Rabbi. Kur'an'ın zinetiyle bizleri zinetlendir. Kur'an'ın şerefiyle evlatlarımızı şereflendir. Kur'an'ın elbisesiyle, ahlakıyla yaşamayı onlara nasip eyle. Dünyada bize yakın bir arkadaş, kabirde ünsiyet edeceğimiz bir dost, kıyamette şefaatçimiz, dünyada yol göstericimiz ve imamımız eyle ya Rabbel Alemin. Okunacak her bir harfe karşı bir keramet, her bir kelimeye karşı bir güzellik, her bir ayete karşı bizlere saadet ve güzellikler ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Senin her şeye gücün yeter. Sen küllü şeylere kadir olan, kayyum olan Mevlamızsın. İlahi ya Rabbi, bu müessesede emeği geçen tüm kardeşlerimize, her bir birimde çalışan arkadaşlarımıza sen dünyada ve ahirette güzellik ihsan eyle.
Amin.
Hayırseverlerimizden razı ol. Ya Rabbi, mallarına ve ömürlerine bereket ihsan eyle. Sadakayı cariye olarak amel defterlerinde sen daima muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Daha nice güzel eserlere bizleri vesile eyle.
Amin.
Selefimizin eserlerine eserler, zaferlerine zaferler katabilmeyi bizlere nasip eyle. Çalışanlarımıza, devlet büyüklerimize sen iki cihanda izzet ve nusret nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Azameti huda ve icabeti kabulü duara tekbir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.